Sarışın, uzun boylu ve mavi gözlü, halk tarafından çok sevilen, ulemaya saygılı, merhametli bir hükümdar. Sık sık halkın arasına karışan, halkın dertlerini dinleyen ve çareler arayan düşünceli bir sultan. Doğu Roma İmparatorluğu prensesi ile evlilik yapan, Hristiyanlık dininden vazgeçmesi için baskı yapmayan saygılı bir insan. Adaletin en kötüsü geç tecelli edenidir. Sonunda hüküm isabetli olsa da geciken adalet zulümdür diyen dirayetli bir padişah. İşte Orhan Gazi. 1283'te doğan Orhan Gazi 1324'te tahta geçti. Henüz hükmettiği devletin imparatorluk olmasına daha yıllar var. Beylik birkaç yıl sonra devlet olacak. 150 yıl sonra imparatorluk olacak. Torunlarının sayesinde ileride Rus steplerinden Arap çöllerine kadar büyük bir imparatorluğun ikinci sultanı. Babası Osman Gazi'den 16.000 kilometre kare olarak aldığı devleti oğlu 1. Murat'a 95.000 kilometre kare olarak bıraktı. Osmanoğullarının en uzun ömürlüsü olan Orhan Bey'in çocukluğu ve gençliğiyle ilgili net bir bilgi yok. Osmanlı tarihlerinde adının ilk geçişi 1298'de Yarhisar Tekfuru kızı Holofira, sonradan Müslüman olan Nilüfer Hatun ile evlendirilmesi nedeniyle oldu. Nilüfer Hatun aynı zamanda Rumeli Fatihi Süleyman Paşa'nın ve 3. Osmanlı Sultanı 1. Murat'ın annesidir. 1300 yılında Köprühisar'ın fethinde bulunmuş ve Karacahisar 3 beyliği verilmiştir. Osman Bey oğlunu Emir-i Kebir yani Beylerbeyi rütbesiyle Küçük Beylik ordusuna komutan atamış ve bundan sonraki babası Osman Gazi'nin her askeri eylemine katılmıştı. Orhan Bey, Osman Bey'in iki oğlunun küçük olanıydı. Babası onu askerliğe olan yatkınlığı nedeniyle istemişti. Büyük oğlu Alaaddin ise aksine kendisini hukuk ve dine adamış bilge bir kişiydi. Bir rivayete göre ise babasının sağlığında ordu kumandanı bulunan Orhan Gazi'nin beylik teklifini ve baba mirasını reddettiği söylenir. Bunun üzerine ise Orhan Bey'in şöyle dediği söylenir. Ağabey, madem ki sana sunduğum kümeleri ve sürüleri almıyorsun, o zaman halkımın çobanı ol, vezirim ol. Bu göreve geldikten sonra ölümüne kadar geçen 7 yıl içinde Şehzade Alaaddin devlet idaresini, ordunun örgütlenmesini ve yeni hukuk düzenini hazırladı. Şehzade Alaaddin Osmanlı Devleti'nin ilk veziridir. Ayrıca paşa ünvanını kullanan ilk hanedan mensubudur. Fatih döneminde yasalaşan, henüz kardeş katlinin olmadığı devirde Hiçbir kibire ve büyüklüğe kapılmadan abi kardeş Osmanlı Devleti'ni yönettiler. Orhan Gazi son derece dindar, adaletli ve tebaasına kendisini sevdirmesini çok iyi bilen bir padişahtı. Bizzat halk içine girer, onlarla yemek yer ve dertleşirdi. Hareketlerinde çok hesaplı davranır ve hiç telaş etmezdi. İznik'i fethettiği zaman Hristiyanlara göstermiş olduğu insanca muamele dillere destan olmuştu. Orhan Gazi'nin her yönden büyük bir insan olduğunu sadece Türkler değil birçok yabancı tarihçiler dahi tasdik etmişlerdir. Orhan Bey babası Osman Gazi'nin hayatını kaybetmesinden sonra beyliğin başına geçerek Bursa, İznik ve İzmit gibi Bizans'a ait mühim şehirleri ele geçirip Rumeli ve Edirne istikametinde ilerleyişini sürdürmüştür. Bu dönemlerde Doğu Roma İmparatorluğu yönetiminde sıkıntılar baş göstermişti. Doğu Roma İmparatoru 3. Andronikos'un ölümü üzerine Kantakuzenos ve onun şahsında yönetimde önemli siyasi gelişmeleri meydana getirmiş ve bu gelişmeler bölgedeki Türkmenler ve Osmanlıları da içine almıştı. 3. Andronikos arkasında en büyüğü 9 yaşında 3 küçük çocuk bırakmıştı. Ancak çocukların yaşları küçük olup hiçbirisi ortak imparator olarak taç giymemiş ve veliahtlığı ilan edilmemişti. Bu müşkil durumda Andronikos'un eşi İmparatoriçe Anna da Savoie ile çocukların vasi ve naipliğini ölen imparatorun başkumandanı ve en yakın arkadaşı olarak Kantakuzenos üstlendi. Ortodoks Patriği Kalekas'ın başını çektiği bir grup Kantakuzenos'a karşı çıkıp vasi ve naipliğini reddettiler. Patrik Kalekas, 3. Andronikos'un 9 yaşındaki oğlu Ioannes Paleologos'u imparator, kendisini de naip ilan etti. Kantakuzenos gelişen bu olaylar karşısında Ekim 1341 tarihinde Dimetoka'da naipliğini ilan etti. Böylelikle biri Dimetoka'da, diğeri de İstanbul'da olmak üzere iki imparator ortaya çıktı. Bütün bu olaylar 1341 ile 1347 seneleri arasında sürecek olan bir iç savaşa yol açmıştır. Kantakuzenos Dimetoka'da tutunamayacağını biliyordu. Acilen yardım alması gerektiğinin bilincindeydi. Batı Anadolu bölgesindeki faaliyette bulunan Türkmen gruplarının yardımına başvurdu. Önce Aydınoğlu Umur Bey'e müracaat eden Kantakuzenos, onun yardımı sayesinde Dimetoka'yı kurtarabildi. Umur Bey'in Latinlerin saldırısına maruz kalıp İzmir'i kaybetmesi üzerine onun yardımından da mahrum kalmıştır. Kantakuzenos yeni müttefik olarak Osmanlı Bey'i Orhan Gazi'yi seçti. Kantakuzenos'un İstanbul'daki rakiplerine karşı en güçlü ittifak vasıtası kızı Theodora'ydı. Kantakuzenos, Orhan Bey ile kızı Theodora'yı evlendirerek mühim bir güç kazanmayı düşünmüş ve bunda da muvaffak olmuştur.
Kantakuzenos'un kendi yazmış olduğu eserine baktığımızda Osmanlılarla ittifakın kurulmasını Aydınoğlu Umur Bey sağlamıştır. Kantakuzenos kendisine Orhan'la ittifak kurmasını Aydınoğlu Umur Bey'e tavsiye ettiğini açıkça ifade etmektedir. Muhtemelen bu teklif Kantakuzenos'un yardım talebine karşılık o esnada Latinlerle İzmir meselesi yüzünden durumu hiç de iyi olmayan Umur Bey'in yol göstermesiyle olmuş olmalıdır. Kantakuzenos'un hatıratında da belirttiği üzere Umur Bey kendisine Orhan Bey'in sadece iç savaş durumunda askeri destek sağlamasından ziyade özellikle iç savaş sonrası imparatorluk düşmanlarıyla mücadelede bu desteğin değerli olacağından tavsiyesini kabul etmesi için ısrar eder. Umur Bey devamlı yardım açısından Orhan Bey'in doğrudan coğrafi komşuluğunun kendi komşuluğundan daha faydalı olduğunu da beyan eder. Tam da bu noktada Aydınoğlu Umur Bey'i Kantakuzenos'a hayati bir yol gösterip Orhan Gazi'ye kızını vermesini öğütleyip kendisinden önce birçok farklı imparatorun da halkın yararı için kızlarını Moğollar ve diğer başka milletlerden birileriyle evlendirdiklerini söyler. O dönemlerde asil soydan gelen bir kadınsanız kendi isteğiniz ile birisiyle evlenmenizin olanağı %1'dir. Genellikle o dönemlerde iki devletin akrabalık bağı kurması için bir hanedan mensubundan bir kız diğer hanedan mensubundan birisiyle evlendirilirdi. Ve böylelikle iki devlet arasında akrabalık bağı kurulur ve herhangi bir savaş durumunda bu iki devlet Hristiyan veya Müslüman devlet olsun fark etmeksizin birbirlerine yardım ederlerdi. Bu durum ilk defa Orhan Gazi döneminde görüldü. Kantakuzenos'un kızı Theodora, Orhan Gazi ile evlendikten sonra Theodora Müslüman olmadı. Hristiyan olarak dinini korumasına izin verildi. Asla hiçbir şekilde baskı yapılmadı. Orhan Gazi dönemi aynı zamanda da bir ilkler dönemidir. İlk vezir ataması bu dönemde yapıldı ve ilk darphane Orhan Gazi döneminde Bursa'da kuruldu. Yine ilk olarak Osmanlı gemilerinin inşası için ilk tersane Kocaeli'ye bağlı Karamürsel'de kuruldu. Orhan Bey'in büyük oğlu Süleyman Paşa kendisinden önce vefat etmişti. Kendi sağlığındayken başkumandanlık vazifesini ikinci oğlu Murat Hüdavendigar'a devretmişti. Orhan Gazi ecelinin yaklaştığını anlamıştı. 1359'da oğlu Murat'a şöyle vasiyet etti. Ey oğul, benim için ah vah edip ağlama. Seni dünyada her türlü kötülüklerden koruyup ahirette sonsuz saadete kavuşturacak olan yüce dinimizin emirlerine sımsıkı sarıl. Bütün söz ve işlerinde adaletten ayrılma. Daima halkın yanında ve hizmetinde ol. Onların hak ve hukukunu koru. Bunu yaparken Cenab-ı Hakk'ın emirleri rehberin olsun. İnsanlığı huzur ve saadete kavuşturacak olan İslam sancağını dalgalandırmaya devam et.
Devletin başı oldum diye sakın gururlanma. Bunlar gelip geçici şeylerdir. Senden önce daha nice beylerin, hakanların gelip geçmiş olduğunu bir an aklından çıkarma. Ne kadar ömrün olsa sonunda ölüm var. Artık benim ömrüm bitmek üzere. Ahiret yolculuğuna çıkıyorum. Bana dua et. Senden yegane isteğim budur. Devletimin ve milletimin huzur ve güvenliği için çalış. Bizler bazen ölümün var olduğunu unutuyoruz. İşte bir hükümdar dahi olsan ölümün var olduğunu bilmek ve hatta yarın ölüm gelecekmiş gibi yaşayanların sayesinde 600 yıllık bir imparatorluk var oldu. Allah mekanını cennet etsin büyük insan. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.